Milyon dolar ve bunu milliyetçiyim diyen, milleti ağır bedeller ödeten kimseler bize bıraktı. Üçüncü olarak da Milli Bankamızın döviz rezervi yirmi üç milyar dolardan şu an yüz yirmi beş milyar dolara çıktı. Türkiye'de yetmiş yedi tane üniversite vardı on sene önce. Bugün tam tamına yüz altmış sekiz tane üniversite var. Bir tanesi de burada. Bu gibi gelişmeler sizin milliyetçilik anlayışınızda hiç vuku bulmuyor mu? Veya karşılığı yok mu?
Evet hocam.
Evet.
Arkadaşım keşke bir de dış borcu ekleseydin daha iyi olurdu. Yani sen de eleştirdiğin siyasetçiler gibi sadece bir tarafı görüp öbür tarafı görmemezlik yapmayın. Genç arkadaşlar olarak hem bardağın dolu tarafını görün hem de boş tarafını da görün.
Evet. Şimdi tabii genç arkadaşımız e, iyi bir siyasal diskurs çekti. Benden oyalamaz ama ikna edeceği insanlar olabilir tabii. E, Cumhuriyet'in ilk sürgün ettiği Osmanlı paşalarından başlayalım. E, kimleri sürgün etmiş Cumhuriyet? E, yüz ellilikler dışında merak ediyorum. E, öğrenmek isterim daha sonra. Ama gelelim sürgün süreci, e, çözüm süreci başarısızlığa uğrarsa. Eğer çözüm sürecini yanlış bir temel üzerine kurarsanız başarısızlığa uğrar. Şu söyleniyor, güvenlikçi yaklaşımla bir şeye ulaşılamadı. Güvenlikçi yaklaşımla. Ondan dolayı örgütle müzakere etmek zorundayız. Temel çıkış noktası bu. P K K'yı otuz seneden beri bitiremedik. Ama artık yapacak bir şey yok. Müzakere etmeliyiz. Doğru mu? Doğru. İki, bu diyorlar, bundan sonra şeyin nedeni de, sorunun nedeni de zaten Cumhuriyet. Cumhuriyet rejiminin uygulamaları. Tabii Cumhuriyet rejiminden önce bin sekiz yüz altıdan bin dokuz yüz on sekize kadar yedi tane büyük ayaklanma olduğunu, o dönemin P K K'ları olduğunu herhalde bunu söyleyen arkadaşlar ya bilmiyorlar ya unutuyorlar ya da unutmayı tercih ediyorlar Türkiye Cumhuriyeti'ni eleştirmek adına. bin dokuz yüz seksen dörtte P K K terörü başladı. bin dokuz yüz doksan yedide bin dokuz yüz doksan yedide P K K terörü askeri anlamda yenildi. Abdullah Öcalan açıklama yaptı, bu iş bir sene içinde bitecek diye. bin dokuz yüz doksan sekiz Eylül'ünde Abdullah Öcalan tek taraflı olarak ateşkes ilan etti. Hiçbir şart ileri sürmeden, çünkü mağlup olduğunu, işin artık bitmediğini görmüştü. Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Demirel parlamentoyu açılış konuşmasında Suriye'yi tehdit etti. Savaşla Öcalan'ı vereceksiniz diye. Öcalan bildiğiniz süreçten sonra Türkiye'ye getirildi. bin dokuz yüz seksen dörtte Bağımsız Birleşik Kürdistan diye yola çıkan terör örgütünün lideri bin dokuz yüz doksan sekizin sonunda uçakla Türkiye'ye gelirken benim de annem Türk, Cumhuriyete hizmet etmeye hazırım dedi. İşte mücadelenin sonu budur. Tamam mı? Ya, evet. Bir dakika. Sonu budur. Evet. yirmi bin P K K'lı çatışmalarda hayatını kaybetti. Bunlar bizim çocuklarımızdır. Bu üzüntü vericidir. Ama eline silah alır, dağa çıkar, sivili öldürür, çocuğu öldürür, bebeği öldürürsen yapacak başka bir şey yoktur. Devlet otoritesini temin etmek için seni öldürür. Yapacak başka bir şey yoktur. Sonra, sonra bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki. Bütün bu süre içerisinde Türkiye'nin vermiş olduğu şehit sayısı elli iki elli üç. Bak dikkat et, dört sene. Bu şehitlerin büyük bir bölümü Kuzey Irak'ta veriliyor. Türkiye içinde terör eylemleri sıfıra yakın noktasına inmiş. Sonra A K P iktidara geliyor iki bin üç, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz terör artıyor. iki bin altıda Oslo'da müzakereler başlıyor. Doğru mu? iki bin altıda Oslo. Ve o müzakereler devam ederken terör tırmanmaya devam ediyor. Ve o müzakerelere başbakan adına katılan şöyle söylüyor. P K K'lı muhataplarına. Bölgedeki valiler ve emniyet müdürleri size karşı toleranslı davranıyorlar. İçinde eğer size karşı toleranslı davranmayan varsa bize söyleyin diyor. İnanılır gibi değil. Yani bir emniyet müdürünün görevi terörle mücadele etmek iken onu yaparsa bana şikayet et diyor. Oslo tutanakları. Hiç ağzını öyle yapma. Tutanakları oku, tutanaklarda o yazıyor. Tamam. Hayır, hayır. Ve daha bitmedi. Daha bitmedi. Madem bir soru sordun, bir soru sordun, sonuna kadar ondan sonra o cevabı da dinleyeceksin. Sonra iki bin dokuzda açılım başlıyor. iki bin dokuzdaki açılım iki bin on birde büyük bir fiyaskoyla sonuçlanıyor. Habur denilen rezalet yaşanıyor. Bakın, Habur'un ertesi günü başbakanın açıklaması var. Meclis grubunda ne dedi? Bu görüntüler dedi, içimizi umutla dolduruyor. Sonra önüne anketler geldi. Millet büyük bir kızgınlık içerisinde iki gün sonra çıktı dedi ki böyle saçma sapan şey olmaz. Doğru mu söylediğim? Doğru. Değil mi? İki gün sonra anketler geldi, görüş değiştirdi. Sonra doğru bir şey başladı Allah için. K C K operasyonları. Allah razı olsun yapandan. Çok doğruydu. Ama şimdi K C K'ların hepsi teker teker serbest bırakılıyor. Bugün yetmiş beş tanesi serbest bırakıldı. Ve iki tanesi de hükümet tarafından, K C K'dan yargılanan adamlar. Nereye alındılar? Akil adamlara alındılar.
Evet. Arkadaş, ben bu çözüm süreci başarısızlığa uğrarsa önce kendime şunu sorarım. Bir barış şimdi çılgınlığı var Türkiye'de. Ben barış istiyorum.
Barışın çılgınlığı olmaz.
Ben olur olur bakın nasıl olur biliyor musunuz?
Barış gelsin.
Ne pahasına olursa olsun barış. Bu dünya tarihinin en aptalca şeyidir. Çünkü ne pahasına olursa olsun yapılan barış daha büyük bir savaşın temelini atar. Barış adil olmalıdır. Barış doğru olmalıdır. Versay gibi bir barış İkinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Ahmakça bir barış olduğu için. Ne pahasına olursa barış diyenler ne dediklerini bilmiyorlar. Bir, bundan sonra bunu koyalım.
Evet.
Bu cumhuriyeti kuran hayatının büyük bir bölümünü Mustafa Kemal Atatürk savaşlar içinde geçirmiş bir insan olmasına rağmen ne diyor? Yurtta sulh, cihanda sulh. Dinimiz, dinimiz barış dini. Şimdi biz Allah'ını seviyorsanız ya bu size ağır gelmiyor mu çocuklar? Bir çete reisi, bir katil ve bir kafir Allahsız Türk milletine demokrasiyi öğretecek, İslam'ı öğretecek. P K K'nın Allah'a nasıl hakaret ettiğini bilmiyor musunuz? Ad bile takmışlardı ya.
Evet. Mümtaz Hocam. Mümtaz Hocam. Şöyle bir soru var. Diyor ki babam Türk, Avusturya'dan geliyor ve şu anda bizi yurt dışından izleyen çok sayıda izleyici var ve çok benzer sorular. Babam Türk, annem Türk, dedem Türk, ben Türk'üm. Kendimi de böyle hissediyorum ama Avusturya vatandaşıyım. Yani pasaportum var. Şimdi ben Türk müyüm yoksa Avusturyalı mıyım diyor. Ve size göre Türklük kavramı ne diyor? Anayasada böyle bir tarifi siz yazacak olsanız ne yazardınız diyorlar.
Ee, evet. <clears throat> Şimdi Abbas Bey izin verirseniz önce şunu söyleyeyim. Ümit'in biraz önce anlattığı hikayelere benzer hikayeleri Türkiye'de çok üretiyorlar. Çok fazla spek- spekülasyon yapıyorlar. Çok fazla senaryo üretiliyor, komplo, entrika üretiliyor ama şu sorunun cevabı yok. Nevruz'da Abdullah Öcalan talimat verdi, silahları bırakın ve sınır dışına çekilin dedi. Evet, İmralı'daki adam böyle bir talimat veriyor. Ondan sonra arkadaşlar soruyor, Ümit gibiler soruyor. Diyorlar ki şunlar, şu tavizler verildi, bu tavizler verildi. Ben cumartesi günü Diyarbakır'daydım. Orada konuştuğum aydın insanlar, Kürtler. Onlar da şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya hiçbir taviz verilmeden niye bu talimatı verdi diyorlar. Bakın, hikaye çok. İstedikleri kadar da üretirler. Yenilerini de üretirler.
Doğru bir şey yapılıyor. Kan durduruluyor. Kan durduktan sonra, silahlar sustuktan sonra Türkiye'de her